İrmik helvası tarifi paylaşacağım bugün de sizlerle. Akşam geç vakitte canımız istediği için hazırladım. Ölçüsü, lezzeti tam. 2 su bardağı toz şekerin içerisine 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı süt ekledim. Şerbeti kaynayana kadar ocakta bıraktım. Kaynadıktan sonra ocaktan aldım, irmiği kavuracağım. 2 yemek kaşığı tereyağının içerisine 1 Türk kahve fincanı ayçiçek yağı ekledim. 1 su bardağı irmik ilave ettim. İrmiği kavurmaya başladım. Kavurdukça hafif hafif rengi dönüyor. Kahverengi bir renk alana kadar kavurmaya devam ettim. Ocağın en küçük gözünde yüksek ateşte kavurdum irmiği. Rengi istediğim kıvamda içerisine şerbetini ilave ediyorum. Şerbeti ekledikten sonra ocağı hemen kapattım. Sıçramasın sağa sola diye. Bir dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde beklettim. Sonra ocağı tekrar açtım. Şerbeti çekene kadar karıştırarak pişirmeye devam ettim. Helva şerbetini çekti. Ocağı kapatıp 20 dakika helvayı dinlendirdim. Sonra servise geçtim. Sizler de benim gibi vakti çok önemli değil, İstediğiniz zaman irmik helvası yapıp yemek istiyorsanız bu tarifi deneyin. Kase içerisine bir poşet geçirdim, saklama poşeti. Kolaylıkla çıkarabilmek için. İrmik helvasını bir miktar aldım. Ortasını açtım. Dondurma ekleyeceğim. İrmik helvası dondurmalı daha güzel oluyor. Dondurmasını ekleyip üstünde kapatıyorum. Ve hazırlamış olduğum dondurmalı irmik helvasını tabağa alacağım. Ilık kıvamdaki irmik helvasını yiyeceğiz. Yanında kahve ile tüketmiş olduğumuz irmik helvasını paylaştım bugün sizlerle. Umuyorum tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.